Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere grafikteki veri etiketlerinin, data label'ların biçimlenmesiyle ilgili arkadaşlar sizlere bir uygulama yapmak istiyorum. Hemen bunu kaldırıyorum. Aynısını yapacağım. Geldim, verilerimi seçtim ve bir sütun grafik ekliyorum. Column chart. Tamam, ekledim diyelim. Bunun etiketleri bakın buradan etiket data label diyerek ekliyorsunuz. Tamam, ekledim. İsterseniz şöyle biraz da hani şu genişlikleri ayarlayalım vesaire. Tamam, etiketleri ekledik. Buradan etiketin de rengini boyunu sağ tıklıyoruz. Bakın etiket şekli farklı seçenekler burada var arkadaşlar. Burada şunu seçerek ve tabii ki yine bir renk de vererek bunun altında artık uygun bir renk hangisi ise ve koyu bold yazarak fontunu büyüterek arkadaşlar bu düzenlemeyi yapabilirsiniz.